Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün car parking videosu çekiyoruz arkadaşlar Honda ile ve bu Honda çekilişte arkadaşlar bedavaya vereceğim arkadaşlar. Herkes yorumları yazsın arkadaşlar Ulaş diye. Bilirsiniz vereceğim arkadaşlar ve bana I D'si nasıl bu harbi vereceğim ona. Bir ikinci kişiye de dört yüz pardon beş yüz milyar açacağım ona. Bilginiz olsun. Hadi başlayalım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar kanalıma like ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu Honda tabii ki de motorunu taktım arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Hiçbir yani her şey tam arkadaşlar. Yani kalkışını göstereyim arkadaşlar şöyle. Kalkışı yani çok da iyi olmasam arkadaşlar. Ee, daha ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu, arkadaşlar ailemizi büyütürüz inşallah. Bin takipçi, yüz takipçi, ilk takipçi inşallah oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve son olarak arabanın her şeyini gösterip ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar göstereyim, bakın motoru tam, her şey şey yani arkadaşlar. Yani göstereyim. Ah. Bunları alalım. Arkadaşlar ben seçtiğim kişiye o zaman vereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik ve tekrardan diyorum kanalıma abone olun ve like atın. Bay bay.